Ordu Büyükşehir Belediyesi, Altınordu ilçesinde eski Çarşamba Pazarı olarak bilinen bölgede hayata geçirilecek Millet Düzü projesi için ilk kazmayı vurdu. Projenin önemli aşamalarından biri olan fore kazık imalatları başladı. Ticaret merkezi ve iki katlı yeraltı otoparkı olarak hizmet verecek proje, çevredeki tarihi yapılarla uyumlu modern bir dış cephe tasarımıyla planlandı. Toplam beş bin yedi yüz metrekare alanda yürütülen proje kapsamında bir adet restoran binası, kırk üç adet dükkan, on dört adet ofis inşa edilecek. Ayrıca yer altında iki yüz kırk bir araç kapasiteli iki katlı kapalı otopark bulunacak. Projenin üst bölümü ise meydan düzenlemesi olarak vatandaşların kullanımına sunulacak.